Herkese merhaba arkadaşlar. Esra'nın Yemek Kitabı'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün de sizlere fırında yapabileceğiniz ıspanaklı börek tarifim ile geldim. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen videonun altında bulunan abone ol butonuna basar ve bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler dilerim. Tavamın içerisine sıvı yağı ısıttıktan sonra üzerine bir adet büyük boy soğanımı yemeklik bir şekilde doğradıktan sonra karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Üzerine bir çimdik tuz serpiyorum ve güzelce kavuruyorum. Gördüğünüz gibi soğanlarımın rengi döndü ve güzelce yumuşadı. Toplamda 1 kilo ıspanağımı çok güzel bir şekilde yıkadıktan sonra süzdürüyorum ve çok küçük olacak bir şekilde kesiyorum. Soğanlarımın üzerine ekliyorum. İlk olarak yarısını ekliyorum. Şöyle biraz küçülmesini bekliyorum arkadaşlar. Daha sonra diğer yarısını da eklemeye başlayacağım. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra zaten hemen boyutları küçülüyor. Gördüğünüz gibi küçüldü ve üzerine diğer yarısını da ekliyorum. Ocağımın en büyük gözünde, en yüksek ayarda belli aralıklarla karıştırarak suyunun salıp çekmesini bekliyorum arkadaşlar. Belli aralıklarla mutlaka karıştırıyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzu döküyorum. Tuz miktarı tamamen size kalmış arkadaşlar ama bir tatlı kaşığı tuz gerçekten tuz miktarı idealdir arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Suyunu gördüğünüz gibi saldı. Çekmesini bekliyorum suyunu. Suyunu ıspanaklarım artık çekti. Görmüş olduğunuz gibi karıştırdığımda altında hiçbir şekilde su kalmadı. Tam bu aşamada yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı acı pul biber ekliyorum. Baharat miktarı ve baharatlar tamamen size kalmıştır arkadaşlar. İstediğiniz baharatları ekleyip çıkarabilirsiniz. İç harcımı hazırladım. Bir kasenin içine koyuyorum. O bir kenarda soğurken ben de yufkalarımı hazırlıyorum. Yufkamı ilk olarak açıp ikiye katladım. Daha sonra rulet yardımıyla ortadan kesiyorum ve açıyorum. Tam olarak bu şekilde bütün yufkalarımı hazır ettim arkadaşlar. Şimdi içerisine süreceğimiz sosumu hazırlıyorum. Kabımın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı sütü ekliyorum. Üzerine bir adet yumurta akını ekliyorum. Yumurta sarısını da üzerine böreklerimizin sürmek için bir kenara kapağını kapatarak ayırıyorum arkadaşlar.
Sosumuzu da hazırladık. Şimdi en son böreklerimizin üzerine tereyağı ve yumurta sarısı süreceğimiz için bu aşamada da ben tereyağımı hazırlıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağını ısıtıyorum. Daha sonra oda ısısında soğumasını bekletiyorum. Bu arada da böreklerimi saracağım. Sardıktan sonra en son yumurta ve tereyağını da üzerine süreceğim arkadaşlar. Tereyağımı eritiyorum ve bir köşede bekletiyorum. Artık yufkamı açtım ve içerisine sosumdan gezdirerek her tarafına güzelce yayıyorum. Her tarafına yayıldığından emin olduktan sonra iç harcımdan ekleyeceğim arkadaşlar. Bu sos çıtır çıtır olmasını sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten soğuduktan sonra börek dışı çıtır çıtır, içerisi de yumuşacık oluyor. Sosu mutlaka tavsiye ederim. Ispanaklarımı koyuyorum ve güzelce her tarafına yayıyorum. Fakat uç kısımlarına tam olarak getirmiyorum arkadaşlar. Ispanağımı güzelce her tarafa yaydım. Kenar kısımlarını kapatıyorum. Daha sonra bu şekilde döndürerek, ilerleterek böreğimizi hazırlıyoruz. Tarifimde toplamda 4 adet yufka kullandım. Yufkamız hazır yufka arkadaşlar. 4 adet yufkamı bu şekilde hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım bütün malzeme listesini alt kısımda bulunan açıklamalar bölümüne ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tamamen böreğimi sardıktan sonra hamur kesme kartıyla ya da bıçakla hiç fark etmez. Ortadan ikiye kesiyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine bu şekilde uzunlamasına tepsiyi kaplayacak şekilde koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel oluyor. Bakın gösteriyorum hemen. Bu şekilde tamamen tepsiyi kaplayacak şekilde diziyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen diğer yufkamı da açtım. Üzerine sosumdan gezdiriyorum ve her tarafını üzerine gelecek şekilde her tarafına fırça yardımıyla güzelce sürüyorum. Sürdükten sonra iç harcımdan ekliyorum ve daha sonra her tarafına yayıyorum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi kenar kısımlara çok getirmenize gerek yok. Özellikle kapatacağımız kısma çok fazla gelmesin. Kenarlarını kapatıyorum. Daha sonra döndürerek böreğimizi hazırlıyoruz. Hem pratik bir tarif hem de gerçekten lezzetli bir tarif. Dışı çıtır çıtır oluyor, içerisi de yumuşacık oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Güzelce yufkamı döndürüyorum. Döndürdükten sonra yine aynı şekilde ortadan keseceğim eşit bir şekilde.
Yufkamızı kestikten sonra tepsime yerleştiriyorum. Bütün yufkalarımı aynı şekilde hazırlıyorum. Tepsime diziyorum arkadaşlar ve tepsim artık hazır. Daha önceden erittiğimiz tereyağımızı soğudu artık, oda ısısında güzelce soğudu bu aşamada. Yumurta sarısının üzerine ekliyorum ve çok güzel bir şekilde karışmasını sağlıyorum. Karıştırdıktan sonra her bir böreğimin üzerine bundan güzelce süreceğim arkadaşlar. Her tarafına gelmesini sağlayalım. Üst kısmının, yan kısmına eğer gelebilirse yan kısmına da sürebilirsiniz. Ben şöyle fırçayı biraz oynatarak ara kısımlarına doğru da sürmeye çalıştım. Tereyağıyla ve yumurtayla ikisini beraber karıştırdıktan sonra üzerine sürdüğümüzde bu yumurta sarısının kokusu oluyor ya arkadaşlar. Tereyağı bunun kokusunu bastırıyor ve gerçekten çok güzel oluyor. Yani tadına da yufkaya da çok güzel bir lezzet veriyor. Tadını da gerçekten güzelleştiriyor. Tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Üzerine çörek otu serptim. Dilerseniz susam da serpebilirsiniz. Hiçbir şey de serpmeseniz olur. Yani tamamen sade de yapsanız olur. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Böreğimin üzerine yumurta sarısını ve tereyağını sürerken fırınımı 200 dereceye alt üst ısıtmalı bir şekilde ayarlıyorum. Çörek otunu da her tarafına serptikten sonra fırınımın orta bölümüne sürüyorum arkadaşlar. Toplamda 40-45 dakika bir süre içerisinde üzeri ve altı kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Siz de üzeri kızarana kadar kontrol edin fırınınızda. Benim toplamda 40-45 dakika kadar bir süre içerisinde çıkarttım fırınımdan. Gerçekten çok lezzetli oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım izlerken keyif alarak izlemişsinizdir. Beni bu kısma kadar izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir lezzetti. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.